Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri, bu programımızda kitaplardan konuşacağız. Yazar bir konuğumuz var, Cihat Canlı. Hoş geldiniz diyelim, programımıza başlayalım. Hoş geldiniz Cihat Bey.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz efendim.
Şimdi kitaplar üzerine konuşacağız, yazarlık üzerine konuşacağız ama ondan önce siz nasıl karar verdiniz yazar olmaya, onu dinlemek isterim.
Evet. Şöyle efendim, aslında çok uzun bir hikayesi var ama ben bunu biraz basite indirgeyeyim. Çok okumaya düşkün bir aileden geliyorum. Dedem, rahmetli dedem bu konularda çok meraklıydı. Muhtemelen ondan bana geçmiş olmalı ki zannedersem 8 yaşında bir Bursa Kitap Fuarı'nda İlyas Salman'ı gördüm ve ondan etkilendim. Aslında şöyle, okurlarım hep bana şöyle der kitap fuarlarında. Çok böyle hüzünlü şeyler yazıyorsunuz falan der. Ama çok böyle neşeli bir karaktersiniz diye söylerler. Şöyle, İlyas Salman kitap imzalarken çok böyle mutsuzdu. Yani böyle çok böyle sinirli bakıyordu. Ben de o zaman dedim ki yazar olacağım ama hep güleceğim dedim. Ondan dolayı serüvenim böyle başladı.
Harika. Peki ne tür kitaplar yazıyorsunuz daha çok?
Ne tür kitaplar yazıyorum? Aslında sosyal konulara değiniyorum. Tabii ki sonuçta bir birey olarak başımızdan aşk geçiyor. İsyan ettiğimiz şeyler oluyor, hüzünlendiğimiz şeyler oluyor. Genelde bunları yansıtıyorum. Aslında tamamen kendi içimdeki yaşadıklarımı anlatıyorum, yazıyorum kendilerine. Sağ olsun onlar da teveccüh gösterip okuyorlar.
Harika.
Bu şekilde.
3 kitabınız yayında, dördüncüyü hazırlıyorsunuz.
Evet, evet, dördüncü de artık basım aşamasına geldi. Artık son rötuşları yapıyorum.
Peki daha çok odaklandığınız böyle en, ya da şöyle söyleyeyim, en beğenilen o üçü arasında hangisiydi sizce?
Şöyle lütfedip geldi İlham çok beğenildi. Gerekse şöyle kapaktan, gerekse de biraz daha serbest stile döndüğüm için zannedersem daha çok sevildi. Bir de bazı değişiklikler yaptım. Daha çok ilk kitabım Yabancı Geldim Sizlere de daha çok uyağa önem verirken artık serbest yazıyorum. Ki kendimi de açtığımı düşünüyorum. Bu konuda zincirleri kırdığımı düşünüyorum.
Peki yazarken okuyucuyu hedefleyerek mi yazarsınız yani konuyu, yoksa içinizden geldiği mi yazarsınız?
Şöyle aslında ilk söylediğiniz şey eğer onu görmezden gelirsem yalan söylemiş olurum. Aslında çift taraflı şekilde hem kendi hissettiklerimi yazıyorum hem de artık okuyucular da ne beklediğini analiz edip sonuçta ona göre yazmak zorundayım. Çünkü bu artık benim bir işim oldu ve işim gereği de tabii ki de okurlarımın cevapları, yanıtları da benim için çok önemli. Zaten onlardan gelen feedbacklerle beraber de ona göre kendi tarzımı düzenledim. Lütfedip Geldi İlham'da da bunun esintileri var zaten.
Peki olmazsa olmazlarınız var mı?
Gece. Gece de çok yazarım. Böyle hafif böyle loş ışığında. Ve hafif de böyle plak esintileriyle beraber kendimi daha rahat hissediyorum. Daha iyi yazıyorum.
Peki yazarken olmazsa olmazlarınız var mı? Yani mekan olabilir, ülke olabilir, tarihi olabilir.
Şöyle aslında Çok güzel bir odam var. Kitaplarla iç içe bir odam var. Şöyle zaten yazarken aslında tabii hepimizin aşık olduğu bir kadın vardır. O kadını hayal edip simasını beyaz kağıda görüp ona göre yazıyorum diyebilirim.
Yani ilham kaynağınızı kendiniz mi çiziyorsunuz?
Evet, kendim çiziyorum.
Peki. Yazar olmak için peki neler yapmak lazım? Herkes yazabilir mi mesela?
Şöyle günümüzde herkes yazıyor. Önemli olan şu, nitelikli eser verebilmek. O yüzden beni bağışlasınlar. Çok böyle güncel edebiyatı takip etmem. Eski edebiyat daha çok hoşuma gidiyor. Ben bir Orhan Veli aşığıyım ve Orhan Veli'nin eserlerini okuyorum. Kendime ne katabilirsem kâr olduğunu düşünüyorum. Yani gidebildiğim yere kadar da gitmek istiyorum. Bu en iyi yazar olmak değil. Ben kendimi böyle hissediyorum. Yani böyle mutlu hissediyorum. Ve Allah ömür verdiği sürece de yazmak istiyorum.
Peki. Bir yazarın sizce peki neye dikkat etmesi gerekir?
Bir yazarın bence dikkat etmesi gereken şey şu. Yazdıklarıyla eylemleri bir olmalı.
Evet.
Bunu düşünüyorum ben.
Daha içten mi olur o zaman?
Daha içten olmalı, daha samimi olmalı. Mesela bazıları vardır, yazarlar yazarlar ama halbuki kişiliği öyle değildir. Ve şuna da ben önemsiyorum. Artık yani eli kalem tutan insanların biraz daha böyle dünya edebiyatını da açılmamız gerekiyor. Sağ olsunlar Orhan Pamuklar bu yolu açtı. Bizim de güncel edebiyatta bunu yakalamamız gerekiyor. Neden Türkiye'den ikinci bir Nobel çıkmasın ki? Nobel Edebiyat Ödülü.
Evet.
İsveç'tekiler, mesela İsveç'teki insanlar yapabiliyor. Biz de yapabiliriz. Çünkü edebiyat altyapımız buna müsait.
Kesinlikle tarihimiz müsait, dilimiz çok müsait, değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Topraklarımız çok müsait. Peki hep de şey derler ya, yazar olmak için çok kitap okuman lazım.
Katılmıyorum.
Evet,
Çünkü şöyle bir şey var. Aslında bu yetenek. Gerçekten şöyle gündelik hayatta mesela çok gazete okuyan da genel kültür sahibi olabiliyor. Ve okurlarım bana şunu soruyor mesela veyahut da eşim, dostum. Diyorlar ki ya hocam ne okumalıyız? Diyorum ki kendini nasıl rahat hissedersen, hangi tarzda okumak istiyorsan oku. Ama şöyle çok güzel bir söz vardır Şems'in, bazen okuyarak değil yaşayarak öğrenirsin. Yani bence okumaktan ziyade yaşamak daha önemli.
kesinlikle. Ama yaşamayı da bence okumak gibi yapmak lazım. Yani tane tane anlaya anlaya yaşamak lazım, değil mi?
Evet, o da doğru. Evet.
Peki şunu da sormak isterim. Genel şimdi soruları bana bıraktınız siz. <laughs> Genelde konukları o yüzden böyle rahat sorabiliyorum.
Evet. Tabii ki.
Şimdi yabancı dilde yazmak mesela hakim olabilir misiniz aynı Türkçe gibi? Ve bu yüzden açılmakta zorlanıyor olabilir miyiz acaba?
Tabii ki. Şöyle aslında 8 seneden beri İngilizce gören bir toplumuz.
Evet.
Ama Bir türlü bence bunun sebebi cesaretten kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Mesela Elif Şafak da İngilizcesi gayet basit bir dille bunu yansıtabiliyor. Neden bir Türk genci Cihat Canlı bunu yansıtamasın? Ve bunu düşünüyorum.
Değil mi?
Gerçekten artık muhtemelen Türk Edebiyatı'na katacağım son eser bu olacak.
Hı hı.
Bundan sonra artık yönümü biraz daha Batı Edebiyatı'na çevirmek istiyorum. İngilizce yazmak istiyorum. Tutar tutmaz. Ama ben bir hayali gerçekleştirmek istiyorum.
Bir de sanki yurt dışında ne olursa olsun kitaba, yazara verilen değer daha fazla olduğu için yani elektronik hali bile okunuyor kitapların.
Kesinlikle. Evet.
Bu motivasyon açısından bence çok önemli. Değil mi?
Kesinlikle efendim. Şöyle diyelim. Yazarlıkta bu Türkiye Cumhuriyeti'nde, ülkemizde o kadar katkı sağlanmıyor. Ama bir atıyorum Norveçli olsanız sadece adamlar şunu diyor. Yazın, biz size maaş verelim diyorlar.
Evet, değil mi?
Bu şekilde yani.
Peki bir kitapçıya gittiniz.
Evet.
Kitap satan şimdi AVM'lerde de var. Her yerde gene kitaba erişebiliyoruz çok şükür ama girdiniz dükkana, gittiğinizde mesela ne dikkatinizi çekersin?
Evet. Şöyle öncelikle etrafa bakarım. O kokunun sinmesini isterim üzerime. O his bambaşka bir şey. Bir de elime alıp incelemeyi çok severim. Bu kitabın kapağı beni çok etkiler. Ondan dolayı kitap kapaklarımı özellikle üzerinde durum kitap yazmak kadar zor bu konu. O yüzden bence yazarların en çok zorlandığı konu da bu olsa gerek, kitap kapağı seçme konusunda. Bilmiyorum, ben kitap yazmaktan daha çok zorlanıyorum kitap kapağımı seçerken.
Değil mi? Çünkü bütün içeriği ifade etmesi gerekiyor.
Evet, evet, kesinlikle
Tek bir resimde kitabı anlatmanız lazım. Peki başka mesleğiniz var mı?
var. Şu an lojistik sektöründe çalışıyorum. Sendeo Kargo'da çalışıyorum bu arada. Mecburum çünkü üniversite tahsilimi de bu yönde yaptım. Yazarlık konusu da benim her zaman hayalimdi. İki işi bir arada götürmeye çalışıyorum.
Mecburen değil mi Türkiye'de?
Evet, mecburen.
Yani yazarlık sadece yazarlık yapılamıyor maalesef.
Evet, kesinlikle.
Yetmiyor. Evet, bu da çok büyük bir sorun aslında. Üretkenliğin ne yazarlar var belki de yazacak ne vakit bulabiliyor yorgunluktan.
Evet,
Peki son olarak Cihat Bey sizden kitap okuyamayanlara tavsiye isteyeceğim. Çünkü bu gerçekten çok büyük bir sorundur.
evet,
Ya ben de isterim ama elime alıp iki sayfa okuduğumda kapatıp kenara koyuyorum ki hele günümüzde odaklanmak, telefon, bilgisayar çok fazla dijital olduğu için biraz daha zor ama ne tavsiye edersiniz okumakta zorlananlara?
evet. Şöyle, öncelikle bir sayfa dahi olsa okumanızı tavsiye ederim ama yapamıyorsanız çok basit bir şey var. Ben bunu her zaman söylüyorum. Instagram kullanıyorsunuzdur, Facebook kullanıyorsunuzdur. İlla ki bir haberlere denk geliyorsunuzdur. Onu bile okusanız inanın çok faydası var. Gerçekten. Yani ben insanları şu şekilde yargılamıyorum. Aa, niye kitap okumuyorsun? İşte cahil kalacaksın falan diye değil. Önemli olan şey şu. Bilginin kaynağını bir şekilde elde edebiliyor musunuz? Edebiliyorsunuz. O bilgi kaynağını elde ettikten sonra o zaten kelime dağarcığınıza bir şeyler katacaktır. Yani illa çok böyle kitap okumanız gerektiren bir şey yok. Sonuçta eskilerden şöyle bir şey var. O zaman kitapların zor bulunduğu zamanlarda insanlar saman kağıtlarındaki gazeteleri okumuşlar ki yani gündemi takip edebilsinler diye. Ondan dolayı ben bu konuda sosyal medyayı daha aktif kullanma konusunda mesela gençlerin biraz daha böyle son şu an deprem konusunda mesela çok haberler oldu. İnsanlar bunları okuyorlar ve uyguluyorlar. Bence sosyal medyayı biraz daha bu amaçla kullanırlarsa, daha çok böyle fotoğraf likelamaktan ziyade haberleri biraz daha takip ederlerse, küçük küçük böyle minnacık şeyler var. Onları takip ederlerse yine kelime dağarcığına bir şeyler katacaklardır. Sonuçta gittiğimiz her yerde tabelaya baktığımızda da okuyoruz. Önemli olan şey şu. Bilgiyi bir edebi romandan değil de küçücük bir küpürde de bulabilirsiniz. Yani insanlar çok böyle ben günde 10 sayfa kitap okuyorum demekle olmuyor. Önemli olan onu uygulamak. Eğer kimisi vardır ki bir küpürle de hayatını buna enjekte edebiliyor. Bu şekilde düşünüyorum.
Değil mi? O da yetebiliyor. Doğru söylüyorsunuz. Ben de öyle düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim.
Katıldığınız için çalışmalarınızda başarılar.
Bu fırsatı verdiğiniz için.
Bol ilham diliyorum size.
Çok sağ olun.
<laughs> Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten de işte çok okumak, çok görmek, bunlar çok önemli şeyler insan için. Çünkü biz insanlar olarak iletişim bizim ana kaynağımız ve bunu da yapabilmek için düşünmemiz lazım. Düşünmemiz için de sembolleri görmemiz lazım. Yani kitapları okumamız lazım ki düşüncemizi, kelime dağarcığımızı genişletsin bizim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.